Borsa İstanbul'da ard arda düşüşlerin ardından Genel Müdür Korkmaz Ergun'dan BIST 100 endeksine bağlı yukarı adım kuralı getirilmesine yönelik açıklama geldi. Borsa İstanbul tarafından alınan karar bugünden itibaren 3 Şubat 2023 yürürlüğe girerek geçerli olacak. Alınan karara göre BIST 100 endeksinin bir önceki güne %3 ya da üzerinde düşüş yaşanması halinde yukarı adım kuralı otomatik olarak devreye girecek. Pay Piyasası Operasyon Direktörlüğü tarafından yapılan yazılı açıklamada borsamız pay piyasasında BIST 100 endeksinin gün içerisinde önceki gün kapanış değerine oranla %3 veya üzerinde düşmesi durumunda açığa satış yapılabilen işlem sıralarında yukarı adım kuralının seans sonuna kadar otomatik olarak uygulanması kararlaştırılmıştır ifadeleri yer aldı. Yukarı adım kuralı nedir? Yukarı adım kuralı özetle hisse fiyatlarındaki düşüşleri azaltma amacıyla uygulanan bir tedbir kararıdır. Açığa satış işleminin hissenin son görülen işlem fiyatından daha yüksek bir fiyat üzerinden olması kuralıdır.